Evet değerli takipçilerim, bugün Ferroli kombi kullanımı hakkında bilgiler vereceğiz. Şimdi cihazımızın su basıncını şuradaki siyah vanayı bu şekilde çevirerek, şöyle kendinize doğru çekerek suyunu bu şekilde gördüğünüz gibi ayarlıyorsunuz. Bunu kendinize doğru böyle şöyle kendinize doğru çekerek ayarlıyorsunuz. Şimdi bir de yazlık kışlık konumumuz var. Gördüğünüz gibi burada. Şimdi buradaki üstteki artı eksi tuşu sıcak suyumuzu ayarlamak için. Bakın sıcak suyumuzu ayarlamak için derecesini. Alttaki eksi artı tuşu da peteğimizi ayarlamak içindir. Ekstradan burada şimdi bakın reset, yazlık ve kışlık konum. Şimdi mesela kışlık konumda bunu tekrar nasıl yazlık konuma alacağız ona bakalım. Bakın şimdi yazlık konuma geldi. Şuradaki bakın şu işaret güneş işareti şu anda artık sadece sıcak suyumuz çalışacak. Bakın burada petek işaretimiz var ama bu çalışmayacak. Sadece sıcak suyumuz çalışacak. Peteklerimiz çalışmayacak. Peki tekrar kış geldi. Tekrar nasıl petek konumunu alacağız? Tekrar bu düğmeye bastığımız zaman bakın güneş işaretimiz gitti. Artık peteklerimiz normal çalışabilir. Üstteki tuşumuz hem açma kapama hem de konfor tuşu. Konfor tuşuna bastığınız zaman şöyle bir ısıtma sistemine geçer. Eviniz soğuksa konfor kısmı daha hararetli, daha yüksek alev yanarak daha çabuk ısınmasını sağlar evin. Mesela atıyorum gündüzleri kapatıyorsunuz, gece gelip açıyorsanız konfor modunda ilk başta çalıştırıp ev ısındıktan sonra normal konuma alabilirsiniz. Şu an peteklerimiz çalıştı. Bu şekilde bir de cihazımızda arıza falan olursa herhangi bir hata kodu vardı. Aynı şekilde buna basarak reset işlemini de bu düğmemizde yapabiliyorsunuz. Bu şekilde Ferroli kombi kullanımı bu şekildedir. Siz de kombinizle ilgili sıkıntılarınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ve cihazımız ateşlediği zaman, yani çalıştığı zaman, şu an petekler açık olduğu için bakın şurada bir alev işareti çıkıyor. Eğer bu alev işareti çıkmıyorsa zaten kombimiz ateşleme işlemini yapmıyordur. Sürekli zaten yanmaz. Bunu da bilin. Hani otomatiğe geçer. Ayarladığınız derecenin birkaç derece üstüne geldiği zaman söner. İçerisi tekrar soğuduğu zaman tekrar çalışmaya başlar. Bilginiz olsun. Yani sürekli yanmaz. Bu şekilde kullanımı bu şekildedir.